Arkadaşlar bu günleri Aslan hesaba karakter yaptım. Gördüğünüz gibi şöyle karakter. Hala biraz da yapacağım. Adımızı yapalım. 405 581 11 3 9 4 kurtardı. Böyle. Şimdi bu roşkalar gelmiş. Bak bak oğlana yazır ki selam selam. Selam. Şimdi bunu bir yere kaydedeceğim. Ve Arzu basınca şaşıracak. Öyle bir şaşıracak ki dünyayı yiyecek. Bay bay. Şimdi arkadaşlar öz karakterime geçeceğim. Böylece öz... Ah! Kodumu bakmayın siz oğlum. Tuncay falan Zehra bakır. 10 bir tane hesabım geldi. Neyse. Arzu şu anda YouTube'a bakıyor değil mi Arzu?
Evet, bakıyorum.
Sürprizimizi bilmiyor arkadaşlar. Sakin kalın. Ben deyince Brookhaven'a girecek. Zorlayacağız. Tuncay için diyeceğiz, gireceğiz. Şimdi bu Roblox. Koduma bakmayın sakın ha. Koduma bakanın sonu böyle olur. Sonu nasıl olur bilmiyorum. Eskiden reklamlar başladı. Ben de doldurdum. Kodumu biliyorum yani. Şimdi videoyu dayandırdım. Koduma bakmayın diye. Robux'lu. Robux. Evet şu anda giriliyor. Evet şu anda giriliyor. Şifre girildi. Şimdi Arzu'yu Brookhaven'a çağırmanın tam vakti. Arzu, Ay Arzu Brookhaven'a girebilirsən.
Gireyim mi?
Oynayaq. Təzə bir şey də almışam. Hə, üstümə tıkla gir.
Ben mi bakarım?
Evet. Arzu şu anda ikna ettim arkadaşlar. Şimdiden.
Neden video çekiyorum?
Evet. Arkadaşlar da təzə aldım. Yok hiç təzə aldığım şeyler göstereceğim. VP aldım. VP alabilirim ama. Neyse. VP aldım. <laughs> Şey araba paketi aldım. Ele aldım aldım. Aldım. Göster beni. Göster. Ay Arzu mənim hesabıma biri gir oğlum. Ah. Ha sən hesabındaydın, məni atır.
Gireyim mi? Basın.
Mənim üstümə.
Bastım.
Yox, yox basma hələ. Gerizekalı, nəyə basıram?
Az daha demiş. İndi sən mənim oyunuma çağıracağım səni. Yox, oyunuma. Ay Arzu, indi.
Evet.
Mən 3 deyəndə 17-də şeyə bas.
Tamam.
17 var ha, basacaqsan, basacaqsan 17. Ən sonuncusu. Ona bas.
Tamam.
Nasıl qədər karakter. Bas.
Ay, ben sildim kartı yanlış.
Abi 2 dənə vardı, 14. 14 də vardı.
Oldu.
Ha. Bunda da yox. Nətər yəni. Hesabına girdim, karakteri kaydırmadan mı gittim?
Ben sen benim hesabımdan çıxabildim.
Hadi sen öz görmüsən mən. Ay ha, sonunda tam tərsinə öz karakterini dönüştürdüm. Və 3 3 1 deyəndə basacaqsan buna. Yox, buna basacaqsan 1 deyəndə, 1 deyəndə. Sabırlı ol. 1. Geri zekalı bir. Hadi seni dedim.
Ay.
Nasıl? Manken gibi olmuş.
Sen boyuna
Ne? Hani boncuklar?
Vardı diyeceğim. Ayşe kaç gündür ben bu üzü axtarabilmirəm.
Koddan tapdım. Koddan tapdım.
Başka kod da istəyirəm.
Az geri git az da yüzümüze kod tapmalıyam.
Özü kod tapacaqsan.
Yürümə də dəyişsək yaş olacaq. Yürümə kodu tapsam var ha. Vallahi təslim hesab.
Bu da belediye başkan olmaz taktiği.
<laughs> Belediye oldum ben ciddi. <laughs> Ben belediye oldum.
Ondan mı gidiyor? Neyse.
Arkadaşlar.
Ben çok kötü karakterler.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi az ya manken gibi karakter yedim. Karnı açık kalsın diyecektim. Karnında don var. <laughs> Ama şöyle var. Kadın karakteri var. Çok güzel. Bay bay.